Ben bu devletin vezir-i azamıyım. Bırakın beni! Bırakın! Bırakın! Bırak beni! Deyyus! Bırak!
Lütfi Paşa.
Hünkârım, bağışlayın ben.
Şah Sultanımıza saldırdı hünkârım. Yetişmeseydik öldürecekti.
Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Şahuban. Kardeşim. Mercan Ağa, Lütfi Paşa'nın sana saldırdığını söyledi. Doğru mu bu? Lütfi Paşa! Bundan böyle vezir-i azamım değilsin. Mercan Ağa! Zindana atın bunu.
Hünkârım.
Yıkıl! Götür!
Şah Sultanımız haberi aldığında benim yanımdaydı. Belli ki bu mevzu yüzünden münakaşa ettiler.
Hala aklım almıyor. Lütfi Paşa buna nasıl cüret eder?
Belli ki vezir-i azam olmak Lütfi Paşa'ya yaramadı. Kibrine yenik düştü. Kolay değil. Her kul bu yükü taşıyamaz.
Neyse ki hünkârımızın senin gibi sadık, aklı selim kulları da var Rüstem Paşa.
Hatice'me haber gönderildi mi Hürrem? Şahuban yalnız kalmasın.
Gönderildi hünkârım. Gülfem Hatun ve Afife Hatun de gitti yanına.
Yani.
Hünkârım şimdi ne olacak? Yani Lütfi Paşa'ya?
Akıbeti belli Mihrimah. Bu yaptığının tek bir cezası var. Kellesi alınacak elbet.
Hünkârım, beni görmek istemişsiniz.
Etrafımdaki insanlara neler oluyor Malkoçoğlu?
Paşalarıma, kardeşlerime, kadınlarıma, evlatlarıma neler oluyor? Hepsi kibir içinde. Nefretle bakıyorlar birbirlerine. Hasetle. Nedir bu kinin, bu nefretin kaynağı? Kimdir, ben miyim? Benim yüzümden mi bu haldeler?
Haşa hünkârım. Siz her daim en doğrusunu bilir, en doğrusunu yaparsınız. Siz kinin ve nefretin değil, bilakis sevginin ve itidalin padişahısınız.
Madem öyle, o halde neden kalbim huzur bulmuyor? Neden bunları yaşıyorum Malkoçoğlu?
Hepimiz sizin bahşettiğiniz hayatı yaşıyoruz. Ne yazık ki bunu unutup bazen hayale aldanıyoruz. Siz dahi kibre düşmüyorken bizler düşüyoruz.
Kendini onlardan ayır Malkoçoğlu. Keşke herkes senin kadar sadık olsa.